Belli başlı kavramlar vardır. Anti-aging dünyasına daldığınızda belli başlı kavramları daha çok görmeye başlarsınız. Mesela senescence dediğimiz, yani ömrünü, miadını dolduran hücrelerin yaşlanması, hücrelerin fonksiyonlarını kaybetmesi ve bu yaşlanan, fonksiyonunu kaybeden, hantallaşan, çok da işe yaramayan hücreler bir faydası olmadığı gibi bulunduğu doku içerisinde de zarar vermeye başlar, inflamasyon yaratmaya başlar. Çünkü boşu boşuna orada yer kaplıyordur. Bu senescent hücre, zombi hücre, ölü hücre dediğimiz hücrelerdir bunlar. Bunları vücuttan atabilmek de önemli bir şeydir. Yani bu zombi hücrelerin vücudumuzdan daha rahat atılması, bu zombi hücrelerin daha kolay metabolize edilmesi bizim işimize gelen bir şeydir.
Nasıl atacak?
Bunun birkaç ayağı vardır. Mesela otofaji olarak bilinen bir kavram vardır. Mesela intermittent fasting'de, işte aralıklı oruçta uzun süre yemek yemediğimizde otofaji mekanizmasının daha iyi çalıştığını biliyoruz. Ama tabii ki son zamanlarda çıkan çalışmalar gösteriyor ki çok uzun süre oruç yaptığınız zaman da, çok uzun süre beslenmediğinizde de kaslarda katabolizm başlıyor. Yani vücut kasları yakıp da oradan amino asit çekmeye çalışıyor.
Kas gücü kaybı.
Çünkü proteine ihtiyacınız vardır. DNA hasarını onarmak için protein amino asit ihtiyacınız vardır. Şimdi vücut bunu aldığınız gıdadan alamıyorsa bir şekilde kasları yıkarak almaya çalışıyor. Yani gene burada da bir denge söz konusudur. Otofajiyi desteklemek için spor gene çok önemlidir. Spor da otofajiyi destekleyen bir unsurdur. Dedik, zombi hücrelerin işte vücuttan atılması dedik.
Ha, evet.
İşte belli başlı aralıklı oruç buna fayda sağlar, spor buna fayda sağlar dedik. Ama aynı zamanda mesela son zamanlarda geliştirilmiş çok güzel senolitik preparatları da var. Ben mesela kendim kullanırım. Körsetin bunlardan bir tanesidir. Fisetin bunlardan bir tanesidir. Bunlar flavonoid olarak bilinen belli başlı takviyelerdir. Bu takviyelerin de bu zombi hücrelerini vücuttan daha kolay degrade etmemize yaradığı bilimsel çalışmalarla gösterilmiş bir şeydir. Yani ne takviye alayım, yaşlanıyorum bak işte ne gibi takviyelerle ben işte vücudumdaki bu zararlı hücreleri, inflamasyon yaratan hücreleri atabilirim.
Zombi hücreler.
Özellikle işte bu 44 yaş civarı, 60 yaş civarı daha nasıl takviyelerle daha iyi bir durumda olurum diye düşünenler varsa körsetin, fisetin takviyeleri benim, tabii ki gene söyleyeyim şimdi ben kullanırım diye herkes kullanacak diye bir kayda yok. Mutlaka bir hekime danışılması lazım bu tür takviyelerde de. Ama körsetin, fisetin gibi takviyelerin oldukça başarılı olduğunu biliyoruz yapılan bilimsel çalışmalardan.
Zombi hücrelerin dışarıya atılması. Adı bile ne kadar korkunç ya.
Degrade o, evet yani çok hoş bir <laughs> isim değil.
Zombi hücre falan. Değil mi? Bunun kanserle ilişkileri var mı bu zombi hücrelerin?
Vardır, vardır. Yani yavaş yavaş fonksiyonunu yitirmiş hücreler, daha fonksiyonsuz olan veya reaktif oksijen Türlerini çok fazla üreten defektif hücreler gitgide gitgide anomaliler yaratıp kanserleşmeye de sebebiyet verebiliyor. Vücuttaki inflamasyonla birlikte obeziteye sebebiyet verebiliyor. Daha yaşlanma unsurlarını daha da erkene alabiliyor. O yüzden evet, birçok sıkıntıya sebebiyet veriyor bu tür hücreler.
Yani bu noktada önleyici ve koruyucu tedavi şeklinde de kullanılabilir demek yanlış olmaz herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
O çok önemli bu.
Yani bir şekilde artık bildiğimiz belli başlı preparatlar, bildiğimiz belli başlı takviyeler vardır ki işe yarıyor. Bazı takviyeler vardır ki pek işe yaramıyor. Bunları ayırdığını yapabilmek lazım. Bunları birbirinden ayırt
Ne?